GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 6 Şubat pazar maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 12 tane maç anlatacağım. Maçlar çok yoğun olduğu için, çok fazla olduğu için aslında hani değinmeyeceğim maçları anlatıyorum. Çünkü başta bir 17 tane falan maç anlatacaktım size de. Dedim bunları falan çıkartayım, bazılarını eleme usulü falan yaptım. Hani çok da güvenmediğim maçları falan çıkarttım ama onlar da aklınızın bir ucunda kalsın diye anlatacağım. Hızlı hızlı geçeceğim, bu yüzden video şeyleri, maçları fazla da uzun tutmamak adına. Cumartesi falan ne yaptık diye soracak olursanız videoyu arkadaşlar cuma günden çekiyorum. Çünkü pazar günü bir yolculuğa çıkacağım. Bu yüzden erken çekeyim de hani şey olarak planlama olarak atayım, hani vakti geldiğinde de paylaşırız şeklinde yaptım. Hemen hızlı hızlı geçelim. Cuma günü ne yaptık diye soracak olursanız da Cuma günü katılı grubunda gerçekten çok iyi işler çıkarttık. Canlı editörlerimiz falan Efe 10'da 10 yaptı, ne bileyim Cem geldi yeni aramıza, o gerçekten müthiş işler çıkarttı. Daha sonra Doğukan mesela baskette Efes maçına herkes üst girmişken o hani güzel bir analiz çıkartarak alt falan girdi. Daha sonra Konyaspor maçında maç başlamadan 1-0 skor tahmini falan verdi 6 orandan. WhatsApp'ta güzel oranlar yakaladık gerçekten. Ayrıca katılı grubunda falan da iyi ilerliyoruz. Sizi de buraya beklerim diyorum ve dediğim gibi videoyu fazla tutmamak adına hızlı hızlı başlayalım. Şuraya analizlerimi de açayım hemen. Biliyorsunuz arkadaşlar golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada bahsetmedim bahislerimden. Uzun uzadıya orada da bahsediyorum. Güzel analizleri oraya da aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yazılı bir şekilde aktarıyorum bunları. Orada okuyup değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında farklı bahis editörleri de var. Onları da değerlendirirseniz sevinirim. Gerçekten güzel kullanışlı bir site. Yani köşe yazılarıyla olsun, haberleriyle falan da olsun çok güzel bir spor içeriği internet sitesine dönüşmeye başladı. Dediğim gibi oraya da beklerim siz diyorum ve Atalanta Cagliari maçıyla başlıyorum arkadaşlar güne. Şimdi Atalanta son birkaç maçında beni yatırdı. Yani böyle birkaç maç üst üste yatınca aslında böyle genelde bir takımdan birazcık daha böyle şey yaparım, geri çekilirim ki acaba neyi yanlış yapıyoruz falan diye. Ama Atalanta'nın ben bu karşılaşmada kazanabileceğini düşünüyorum. Yani kazanabileceğini düşünüyorum derken şimdi 1.13 orandan bunu tabii ki de size hani şey veremem, 1.13 oranı alın diye, yani yetiyorsa alabilirsiniz tabii ki de ama şimdi şöyle, bu hafta arkadaşlar biliyorsunuz Inter'le Milan'ın çok önemli bir maçı var, cumartesi günü maçı. Öyle bir maçtan sonra iki takımdan da hani berabere bitse bile Atalanta'ya yarayabilecek bir karşılaşma. Atalanta bu yüzden kesinlikle 3 puan almak zorunda bu karşılaşmada. Şimdi bakıldığında Cagliari genel olarak böyle topu defansta bekleyen, uzun toplarla çıkmaya çalışan bir takım. Atalanta'da da biliyorsunuz Zapata falan çok fazla maç kaçırmıştı. Son 3-4 maçında falan oynamamıştı. Tekrardan o sahaya falan dönüyor. Onun da gelmesiyle birlikte ben Atalanta'nın bol gol atabileceğini düşünüyorum karşılaşmada. Ben Atalanta'nın bu karşılaşmada handikap atacağını düşünüyorum 1.50 orandan. Bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bence günün mantıklı karşılaşmalarından bir tanesi.
Bu arada bazen böyle Atalanta karşılaşmalarına çok kitlenebiliyor karşılaşmalar. O zaman da Atalanta'nın çok fazla korneri çıkıyor. İsteyenler böyle hani canlıdan da değerlendirebilir. Yani ilk 5-10 dakikada zaten belli oluyor Atalanta'nın tam ne yapacağını, ne yapmayacağı. Özellikle Cagliari'nin oyun planından bakıldığında candan da bunların kornerine girebilir. Aklınızın bir ucunda bulunsun. Daha sonra arkadaşlar Alanya Galatasaray karşılaşmasında, Galatasaray nereden çıktı? Galatasaray karşılaşmasında şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar. Eğer Galatasaray bu karşılaşmayı kaybederse şöyle puan durumunu da göstereyim size. Yani şu küme muhabbetleri falan var ya, ciddi ciddi konuşulmaya başlayacak ki yani küme hattının 2-3 puan gerisindeki Alanya gerçekten şu an çok formda. Acayip bir şekilde iyi top oynuyor ve yani deplasmanda olsun evinde olsun böyle gelenin geçeni tokatlıyor yani. Ben bu yüzden Alanya'yı çok beğeniyorum. Yani Alanya'da şöyle bir dalga oldu. İlk kötü başladılar. Bülent Korkmaz geldi. Ondan sonra toparladılar. Bir 5-6 hafta falan böyle iyi işler çıkarttılar. Sonra tekrardan bir bocalama dönemi oldu. Şimdi tekrardan teknik direktör değişikliğinde yeni iyi işler yapmaya başladılar. Zaten gördüğünüz son karşılaşmaları neler yaptıklarını. Bu formda Alanya'nın Galatasaray'ı ben harcayacağını düşünüyorum açıkçası. Gerçekten iyi bir şekilde goller atacağını düşünüyorum. İki o şey önereceğim size. Bir tanesi arkadaşlar Galatasaray'ın da yani bu küme düşme hattından artık uzaklaşması için puan alması gerekiyor. Bu karşılaşmada gol atacağını düşünüyorum ve KG varın bu karşılaşmada dediğim gibi geleceğini düşünüyorum. İkinci tercihim ise benim Alanya'dan ben bu karşılaşmada 2 gol bekliyorum arkadaşlar. Toplamda 1.97 oranı var. Bana çok mantıklı geliyor. Galatasaray'ın son zaten durumunu görüyoruz. Yani Tuzla'dan bile 6 gol yediler. Ondan önceki performanslarında da zaten olur olmadık çok kötü goller yiyorlar. Alanyaspor bu tarz form grafiğini tekrardan bu karşılaşmada yansıtırsa 2 gol atar diye düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hızlı hızlı geçelim. Reims Bordeaux karşılaşmasında. Bordeaux'un en son Strasbourg karşılaşmasını izledim ve gerçekten Bordeaux'a aşık oldum diyebilirim. Bordeaux arkadaşlar bu sezon ligin en fazla gol yiyen takımlarından bir tanesi ki hatta ikinci olması lazım. Tam böyle yanlış da bilgi vermeyeyim size. Sanırım evet, en fazla gol yiyen takımı 53 tane gol yemiş bir takım. Ama Bordeaux'un şöyle bir olayı var arkadaşlar. Gol atma konusunda asla bir kısırlık çekmiyorlar. Yani şu anki konumuna bakın, en fazla gol atan takımlarından bir tanesi. Zaten Strasbourg karşılaşmasında bunu çok rahat bir şekilde gösterdi. Şimdi Reims'in son PSG maçını izledim ben. PSG maçında arkadaşlar kapanmaya çalışan ama hiçbir türlü kapanamayan bir Reims vardı. Bordeaux en son Strasbourg karşılaşmasındaki gibi özgüvenle oynarsa çok rahat bir şekilde Reims'e gol atacaktır diye düşünüyorum. Reims de bu arkada çok fazla boşluk veren Bordeaux'ya gol atacaktır ve karşılaşmada KG'ye gelebilecektir diye düşünüyorum. Biraz riskli bir karşılaşma ama bence değerlendirebilir bir karşılaşma olarak görüyorum 1.68 orandan. Yani oranı da güzel, o yüzden zaten aldım. Riskli görsem de bence günün mantıklı karşılaşmalarından bir tanesi. Bologna Empoli karşılaşmasında ben bir KG var mücadelesi olarak görüyorum arkadaşlar bu karşılaşmayı. Şu şekilde 1.44 oranı var. Zaten Empoli'yi bu sezon görüyoruz. Yine ligin en fazla gol yiyen takımlardan bir tanesi ama yani gerçekten karşılaşmada da çok pozitif futbol oynuyorlar. Yani bu takımın olması için aslında şöyle bir Verona kıvamına gelmesi için bir sene, bir buçuk sene falan geçmesi gerekiyor gibi duruyor. Çünkü onlar da gerçekten çok iyi işler çıkartacaklar. Ben adım kadar eminim. Ama dediğim gibi birazcık daha zamanları var. Şimdi Bologna'ya bakıldığında son 3-4 maçında bocalayan bir Bologna vardı. En son bir 3-0 galibiyeti vardı ama onlar adına yetebilecek bir şey değil. Şimdi Empoli'nin bu tarz sıkıntıları varken evet gerçekten çok iyi atak yapıyorlar ama bir o kadar da defansta çok kötüler. Bologna'nın bu hataları ben affedeceğini düşünmüyorum. Arkaya atılan toplarla, ara paslarda falan Empoli'yi avlayacaklardır. İki takımdan da gol bekliyorum ve bu karşılaşmada KG var bekliyorum ve beraberlik de bekliyorum bu karşılaşmada arkadaşlar. İsteyenler beraberliği de oynayabilir. 3.30 orandan bence günün güzel bir şey karşılaşmalarından bir tanesi, beraberlik karşılaşmalarından bir tanesi. Daha sonra Dortmund Leverkusen karşılaşmasında burada yine ilginç şeyler deneyeceğiz. Dortmund'da arkadaşlar eğer Haaland olsaydı Haaland bu karşılaşmada oynamayacak. Oynasaydı belki bu karşılaşmada 3.5 üst 4.5 üstüne kadar çıkabilecek bir karşılaşmaydı. Şimdi ben KG varla yetinmeyi planlıyorum. Yani 1.30 oranı var. Ama onun dışında farklı bir şey, birkaç bir şey daha önereceğim yani size. Şimdi bakıldığında Leverkusen'in arkadaşlar zaten hani gol atma konusunda hiçbir zaman sıkıntı yaşadığını görmedim ki. Çok hızlı oyuncuları var. Çok böyle hani yoktan var edebilecek oyuncuları var. Çok sihirbaz resmen yani Patrick Schick'idir, Diaby'sidir falan böyle müthiş işler başarabilen şeyleri var yani oyuncuları var. Şu çocuğun ismini unuttum ya, 19 yaşında Fornals mı? Fornals değildi sanırım. Florian Wirtz. Aynen o oyuncu mesela müthiş oynuyor. Gerçekten iyi bir takım oldu Leverkusen ama onlar da geride çok fazla boşluk bırakabilen takım olduğu için çok rahat goller yiyebiliyorlar. Şimdi Dortmund'a bakıldığında Dortmund Haaland'sız arkadaşlar bence hiç demeyeyim ama kötü bir takım haline dönüşebiliyor. Bu yüzden ben Leverkusen'in arkadaşlar bu karşılaşmada Dortmund ağlarını 2 tane gol atabileceğini düşünüyorum. Bakın ana tercihim KG var olacak. Ama Leverkusen'in bu karşılaşmada Dortmund ağlarını 2 tane gol atabileceğini düşünüyorum. 1.89 orandan isteyenler bunu değerlendirebilir arkadaşlar. Bence günün güzel böyle denemeye değer oranlarından bir tanesi gibi gözüküyor.
Hatta aklımdaki skoru da söyleyeyim, böyle 2-2 falan bir skor var yani benim aklımda. Daha sonra Mechelen Beerschot karşılaşmasında şöyle arkadaşlar, Mechelen'ın zaten bu sezon çok fazla takip ettiğimiz takımlardan bir tanesi ki en son Searing United'la galiba ev sahibi 1.5 üstüne almıştık. O zaman kazandırmıştı bize. Daha sonra Standard Liège falan bir karşılaşma yaptı. Yine 2 tane golünü attı. Şimdi Beerschot'la karşılaşacak ki Beerschot da zaten ligin en fazla gol yiyen yine takımlarından bir tanesi. Bugün biraz daha gollerden gideceğim bu şekilde. Bu arada arkadaşlar yani videoyu şu ana kadar izliyorsanız bir şurada kapatıp like ve yorum atarsanız gerçekten çok memnun olurum. Kanala abone olmadıysanız kanala da abone olursanız şöyle tık tık diye sevinirim. Bu arada bizi takip edin kısmında da Instagram kanalımız ve genel Telegram grubumuz var. Orada da ara ara NBA olsun, genel maç değerlendirmeli olsun. Ne bileyim bir maçta işte şu oyuncuyu bekliyoruz diyor, o oyuncu ilk 11'de falan olmuyor. Bu tarz şeyleri de orada da değerlendiriyoruz. Orada gelip bizi de takip ederseniz sevinirim diyorum ve devam ediyorum. Mechelen'ın arkadaşlar bu karşılaşmada en az 2 tane gol atacağını düşünüyorum ben Beerschot ağlarına. Beerschot'tan da goller gelecektir aslında. Çünkü Mechelen çok iyi kapanabilen bir kulüp değil. Şöyle diyeyim. Yani Mechelen'dan asla 1-0 beklemiyorum. Çünkü 1-0'ın üstüne yatmaya çalışan Mechelen illa gol yiyor ve kaybediyor. Yani puan kaybediyor diyebilirim. Beerschot da ilginç bir kulüp bir anda. Onlar da çok hani bariz bir şekilde böyle goller atabiliyorlar. Yani hiç ummadık şekilde goller atabiliyorlar aslında. Bariz bu biraz şey oldu. Saçma bir kelime oldu burada. Hiç ummadık şekilde goller atabiliyorlar. Yani Mechelen dediğim gibi 1-0'a yatarsa o zaman bir şahsta onların üstüne oynayacaktır ve gol bulacaktır diye düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 üstü yanında 2.5 üstü arkadaşlar bu karşılaşmada değerlendirebilecek diğer alternatif bahisler olarak bence mantıklı geliyor. Rennes Brest karşılaşmasında şimdi şöyle, şu an arkadaşlar Fransa'nın en fazla korner kullanan takımı Rennes. Toplamda maç başında mıydı? Yani lig geneline bakıldığında ortalama arkadaşlar 11.10 civarı falan böyle bir korner ortalaması var ki şu an ligin lideri konumunda. Brest'in arkadaşlar 10.05 gibi bir 10.30 gibi bir hani korner ortalaması vardı şu an lige bakıldığında. Gerçekten de iki takımın korner ortalamaları çok yüksek ki Rennes arkadaşlar bu sezon tam beklediğim performansı veremese de yani maçlarında genel olarak iyi oynayan bir Rennes var. Yok, içeriye açılan ortalarında olsun zaten 4-4-2 ile kanatları çok iyi kullanmaya çalışan bir Rennes var. Ondan sonra ne bileyim Labordes'i Montpellier'den çok sevdiğim bir oyuncu da buraya geldi. Onlarla falan şut denemeleri olsun çok fazla korner çıkartabiliyorlar. Brest aynı şekilde hızlı oyunu oynamaya çalışan takımlardan bir tanesi. Özellikle böyle kanatları iyi kullanmaya çalışan takımlardan bir tanesi. Onlar da Rennes'i avlamaya çalışacaktır ama bu denemelerde kornerler çıkacaktır diye düşünüyorum ve en çok kornerin, pardon yani 8.5 üst kornerin bu karşılaşmada çıkacağını düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Real Betis Villarreal karşılaşmasında yine ben bir korner karşılaşması olarak görüyorum. Zaten Villarreal'in çok önceden demeyeyim 2 hafta, yani son 2 analiz videosundan önce Villarreal'in yine kornerini değerlendirmiştik. Şimdi bakıldığında arkadaşlar sadece tek bir korneri gelmemiş şu ana kadar, yani son karşılaşmalarına bakıldığında onda da 8 kornerde kalmıştı. Alaves karşılaşmasında, bunun dışında her karşılaşmasında neredeyse 8.5 üst korner çıkmıştı. Şimdi bakıldığında maça zaten iki takım da puan tablosunda iyi şeyler yapmaya çalışan, yani zaten Real Betis bu sezon gerçekten iyi işler çıkartıyor. Villarreal de birazcık daha ondan beklenilen performansının altında kalsa da bu karşılaşmada kalmayacaktır ve yani iyi oynayacağını düşünüyorum ben Betis karşılaşmasında, çünkü puan farkının açılmasını istemeyecektir. İki takımdan da kornerler bekliyorum ve bu karşılaşmada yine 8.5 üst kornerin gelebileceğini düşünüyorum. Geçen cumartesi analizinde de dedim, yani ligler yeni başladığı için birazcık daha böyle problemler yaşanabilir. Bu yüzden böyle hani taraf bahisi yerine birazcık daha gol bahislerine ve korner bahislerine, özellikle kornerlere yoğunlaşmaya çalıştım. Yani sizin de aklınızın ucunda bulunsun. Tabii ki de hani şu şekilde kesin gelir falan demiyoruz. Eğer hani yorumlarımız birbirleriyle örtüşüyorsa, siz de bu şekilde düşünüyorsanız arkadaşlar oynayabilirsiniz. Bence günün mantıklı karşılaşmaları. Anderlecht Eupen karşılaşmasında ben burada arkadaşlar net bir şekilde Anderlecht galibiyeti bekliyorum. Çünkü son 3-4 karşılaşmasında gerçekten çok kötü sonuçlar alan bir Anderlecht vardı ki son 3-4 maça gelmeden önce ligin en fazla gol atan takımlarından bir tanesiydi. Gerçekten çok iyi oturtmuşlardı sistemlerini ama Kulüp Brugge karşılaşmasıdır, Liège'de işte berabere kalmasıdır. Ondan sonra işte Union Saint'le birlikte o karşılaşmada yenilmesi falan onları bir üzdü. Yani son Salzburg karşılaşmasında da kırmızı kart gördüler, 2-0 falan yenildiler. Onları bir üzdü. Artık tekrardan toparlama vakti, çünkü puan skalasında gerçekten geri kalmaya başladılar. Eupen karşılaşmasında ben 1.5 üst 1'in geleceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. 1.36 oranı var. İsteyenler bu şekilde değerlendirebilir arkadaşlar. Son olarak son iki karşılaşmamız var. Porto maçında ben Porto'nun arkadaşlar artık bu saatten sonra yenilebileceğini düşünmüyorum. Gerçekten ligi çok domine ettiler ve bu şekilde ilerliyorlar. Yani eksik gidik, evet hani her karşılaşmasında çıkabiliyor ama Porto gerçekten arkadaşlar bu ligi çok domine eden kulüplerden bir tanesi. Artık böyle Lisbon falan da gerilerinde kalmaya başladı. Dediğim gibi herhangi bir puan kaybı beklemiyorum ben burada Porto'da. 1.5 üst 1'in rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. 1.30'da oranı var. Yani değerlendirebilir güzel oranlardan bir tanesi aslında, çünkü gerçekten Porto bu sezon, ondan önceki sezon da gerçekten iyiydi ama bazı şanssızlıklar yaşamışlardı. Bu sezon alıp götüreceğini düşünüyorum çünkü yani O alt jenerasyonları çok iyi toplayıp bir şekilde böyle kulübü sürekli hani ekonomik anlamda rahata çıkartan bir Porto var. Başkanları falan çok iyi yönetiyor bu kulübü. Aynı şekilde devam edeceklerini düşünüyorum. Yani önümüzdeki seneler yine Porto'dan çokça söz edeceğimizi düşünüyorum. Son olarak Genk Zulte Waregem karşılaşmasında ben bu karşılaşmada arkadaşlar bir 2.5 üstün aşılacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Çünkü Zulte Waregem'e bakıldığında çok fazla arkadaşlar arkada boşluk veren kulüplerden bir tanesi ki bir şeyler yapmaya çalışırken yapabiliyorlar aslında. Son şey karşılaşmasında mesela bir şans karşılaşmasında 3-1 öne geçmelerine rağmen 3-3 berabere kaldı maç. Yani bu takımın maçları bu şekilde arkadaşlar. Genk'e bakıldığında da hani onlar da birazcık daha böyle bu sezonun hayal kırıklıklarından bir tanesi aslında. Bir şekilde artık onlar da toplamaya çalışacaktır. Zaten bakıldığında şu an hani gol atma konusunda o kadar sıkıntılar yaşamasalar da puan kaybetme konusunda sürekli puan kaybedebiliyorlar. Genk diğer takımların gerisinde kaldı. Artık tekrardan kendilerini toparlayacaklarını ve en azından bu karşılaşmada böyle goller bulacağını düşünüyorum. 2.5 üst barajı bence aşılacaktır arkadaşlar bu karşılaşmada. Şu şekilde oranını da göstereyim ben size, 1.34 orandan bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi bunların yanında arkadaşlar golvar.com'da falan da değerlendirdiğim bahisler var. Ayrıca katıl gruplarımızda da NBA olsun, canlı basket olsun, sürekli maç analizleri falan. Mesela dediğim gibi bu cuma çekiyorum videoyu. Videoya girmeden önce hani şu an tam da yalan söylemiyorum ama hani Efe 10'da 10 yaptı. Cem'in işte 10 tane falan 9 tane bahis paylaştı. 7 tanesi falan geldi. Ben 6 tane falan paylaştım. Benden de bir 5 tane falan geldi. Gerçekten güzel yakaladık yani bugün de canları. Sizi de oraya bekliyorum. Oralara gelip bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Elimizden gelince hani kazandıracağız demiyoruz ama kazandırmaya çalışacağız. Siz de oralara bekliyorum diyorum. Eğer videoyu da beğendiyseniz like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.